Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mercedes W203 aynası yapacağız. Bunun ayna kilit motoru, katlanır motoru bozuldu. Yusuf ustamız ise evet.
Şöyle gösterelim. Katlama motorumuz kırılmış. Parçaları burada. Aynamızı dağıttık. Buradan çıkarttık katlama motorunu.
Evet.
Bu parçayı değiştireceğiz. Kırılan parçayı değiştireceğiz.
Evet.
Motorun bakımını yapacağız. Aynamızın komple bakımını yapacağız. Tesisat bakımını yapacağız. Aynamızı tertemiz yapacağız.
Müşteri gel.
Sıfır, sıfır gibi hazırlayacağız. Bunu sıfır gibi müşterimizin arabasına takacağız. Müşterimiz geldiği zaman aynamız hazır olmuş olacak.
Evet arkadaşlar, bizde bu kilit motorlarının yedek parçaları var. O yüzden bu kilit motorları bozulunca veya kırılınca bize başvurabilirsiniz.
Üçgen Oto doğru adres.
Evet. En doğru adres Üçgen Oto'dur. Ustamız şu an kilit motorunu yan keskiyle bir şey yapmaya çalışıyor. Ne yapıyorsunuz usta?
Dişlilerini çıkartacağız. Dişlerini değiştireceğiz.
Evet.
Yeni dişli takacağız.
Menteşe de çekice vuruyor hoca. Hocamız.
Bunlar dişlileri.
Evet.
Dişliler bozulmuş. Kapağı kırılmış. Motoru. Tamam, bunların hepsini toplayacağız. Tek bir motor haline getirip aynamıza tekrar geri takacağız. Bakımlarını yapmış olacağız.
Kesinlikle müşterimiz geldiğinde onu hiç bekletmeden sadece o eski aynasını söküp bu yeni aynayı takacağız.
Montajını yapıp evet.
Sonra da müşterimizi memnun bir şekilde yollayacağız.
Evet.
Ustamız yalnız çok üzücü bir haber geldi bize.
Nedir?
Bütün Türkiye'yi deprem sarstı. O yüzden ölen herkesin bir başı sağ olsun.
Evet. Hepimiz o acıyı paylaştık.
Evet.
Allah bir daha tekrarını yaşatmasın.
İnşallah. Ve herkes de ayrıca kendi önlemlerini alsın ki bir daha böyle bir depreme karşı savunmasız kalmayalım.
Evet.
Ve ayrıca kanalımız için üzücü olan haber ise, ikinci üzücü olan haber ise like'larımız düşüyor. Ustamız değil mi?
Evet. Like'larımızı.
Like atmayı unutmayın. Bu ayna bitince size tekrar bir video paylaşacağız ve aynayı tekrar tanıtmaya devam edeceğiz, değil mi usta?
Evet.
Şu anlık like atıp abone olmayı unutmayın. Mutlucakla kalın. Herkesin de başı sağ olsun. Bay bay.